Kit vereyim mi ben sana?
Yunus var ya.
Alsana kitleri. Al al.
Sen
Al kitleri.
Abi aynı anda kit basalım.
Beni uyandırma, beni uyandırma kanka.
Bas.
Kitini bas sen.
tamam bir dakika dursana.
Bastım.
Basacağım.
Böyle bir şey nasıl mümkün oluyor?
Bastım. Abi ya. Neyse devam et. Devam et abi.
Yunus bas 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 bas.
Yo, yo, devam et abi. Devam et. Devam et. Sargı dönüyorum.
Bas bas sen bas gitsin kardeşim.
Yetişmeyecek ki. Basmasaydım keşke.
Ne düşünüyoruz beyler, ne yapalım?
Bilmiyorum.
Mecbur. Değil de.
Bir oyun daralma hızını soracağım ya. Oğlum biz neyi kaçırdık?
Normal değil, normal değil bu.
Sorayım şunu.
Normal bir alan değilmiş ya.
Soldan mı gitsek lan Memo? Sağdan çok geç.
Hiç durma abi, sen devam et.
Öldük beyler biz ya.
Aynen. Bize böyle bir şey söylenmiyor ki ya.
Tamam beyler.
Alanımızı zor olacak falan. Abi sorun.
Abo çok kötü vuruyor dayı.
Yo alanın bu kadar vuracağını.
Kesin öldük ya.
Bu iki kere mi dar?
Hiçbir türlü ilerlemiyor.
Aa alan bir daha daralıyor beyler. Şaka mı bu?
Aynen aynen. 50 saniye ya. Direkt azmış.
Normal oda değil ya bu.
Dur bakalım. Öğreniriz de. Şu an...
Bu normal değil, olmaz böyle.
Oğlum bu neydi lan?